Merhaba, Sezginin Defteri'ne hoş geldiniz. Bugün dünya edebiyatının en çarpıcı eserlerinden biri olan Hayvan Çiftliği üzerine konuşacağız. Hem bu eserin yazarı George Orwell'ın hayatına kısa bir yolculuk yapacağız, hem de kitabın bize vermek istediği mesajları birlikte ele alacağız. George Orwell'ın gerçek adı Eric Arthur Blair'di. İngiliz yazar ve gazeteciydi. Fakirliği, sömürgeciliği ve savaşları yakından gözlemledi. Bu tecrübeleri onun yazılarına derin bir şekilde yansıdı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı döneminde totalitarizme ve baskıcı rejime çok güçlü bir duruş sergiledi. Hayvan Çiftliği'ni yazarken de Sovyetler Birliği'ndeki Stalinist rejimden etkilenmişti. Peki Hayvan Çiftliği bize ne anlatıyor? Çiftlikte yaşayan hayvanlar insanların baskısından bıkıp kendi düzenlerini kurmaya karar verirler. Başlangıçta eşitlik ve özgürlük vaatleriyle yola çıkarlar. Ama zamanla hayvanlar diğerlerinden üstün olmaya başlar. Napolyon ve Snowball adlı domuzlar gerçek hayattaki Stalin ve Troçki'yi temsil eder. Çiftlik ise toplumun bir yansımasıdır. Orwell'in en önemli mesajlarından biri şudur: Güç yozlaştırır. Başlangıçta eşitlik için verilen mücadele, iktidarı elinde tutanların çıkarlarına dönüşebilir. Orwell, Sovyetler dönemindeki baskıcı sistemi eleştiriyor. Ayrıca toplumların hafızasının ne kadar çabuk silinebileceğini, propagandanın ne kadar güçlü olabileceğini de gösteriyor. Kitaptaki en çarpıcı sözlerden biri de şu: Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar daha eşittir. Bu söz aslında adaletin nasıl bozulduğunu, eşitliğin nasıl sahte bir hale gelebileceğini özetliyor. Hayvan Çiftliği sadece bir hayvan masalı değil, insanlığın tarih boyunca yapmış olduğu hataların yansıması. Peki sizce Orwell'ın bize bu kitapta vermek istediği asıl mesaj neydi? Yorumlara paylaşın. Daha fazla kitap ve felsefe sohbetleri için abone olmayı unutmayın. Sezginin Defterinde görüşmek üzere.